Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu, Taşra Teşkilatı'nda istihdam edilmek üzere dört bin yüz kırk yedi sözleşmeli personel alınacağını duyurdu. Peki başvuru nasıl yapılır? Kasapoğlu, yaptığı yazılı açıklamada, bir yandan ülkenin gençlerine, vatandaşlarına hizmet sunarken, bir yandan da yetişmiş iş gücünü rasyonel bir şekilde istihdam etmenin çabası içerisinde olduklarını belirtti. Bakanlığının görev ve yetki alanına giren her konuda, titizlikle yürüttükleri bir personel politikalarının bulunduğunu vurgulayan Kasapoğlu, şu ifadeleri kullandı. Sporda ve gençlik alanında ortaya koyduğumuz politikalar, yurdun dört bir yanında yükselen tesisler, hizmetlerin standardının korunması noktasında personel alım ihtiyacını da doğuruyor. Biz de bu süreçleri hızlı ve objektif bir şekilde yürüterek, her geçen gün bakanlık ailemizi genişletiyoruz. Genişletmeye de devam edeceğiz. Taşra Teşkilatı'nda istihdam edilmek üzere üç yüz büro personeli, sekiz yüz altmış altı koruma ve güvenlik görevlisi ile iki bin dokuz yüz seksen bir destek personeli, temizlik alınacak. Yazılı veya sözlü sınav yapılmaksızın iki bin yirmi yılı K P S S puanı esas alınarak gerçekleştirilecek dört bin yüz kırk yedi personel alımı şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Adaylar başvurularını on on beş Eylül iki bin yirmi iki tarihlerinde e-Devlet üzerinde Gençlik ve Spor Bakanlığı Kariyer Kapısı Kamu İşe Alım ve Kariyer Kapısı kısmında yapabilirler. Açıklamaya bıraktığım link üzerinden hemen başvurunuzu yapabilirsiniz.